Arkadaşlar selamlar. Bugün masamda sadece bir Lego seti değil, mühendislik ve hızın plastik tuğlalarla buluştuğu bir sanat eseri var. beşte bir ölçekli B M W M bin R R. El Turco lakabıyla tanınan gururumuz Toprak Razgatlıoğlu bu motosikletin gerçek dünyadaki versiyonu ile tarih yazdı. iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş sezonunda üst üste iki kere Dünya Superbike şampiyonu oldu. B M W'ye tarihinde ilk defa bu alanda bir şampiyonluk getiren kişi oldu. Lego'nun bu seti Lego Teknik dünyasındaki tüm motosikletlerden daha büyük yapıya sahip. Benim fikrimce de Lego'nun şimdiye kadar sunmuş olduğu en güzel motosiklet dizaynına sahip. bin dokuz yüz yirmi parçalık bu seti tamamlamak ve koleksiyonuma katmak için sabırsızlanıyorum.
Şunu açıkça belirtmeliyim ki şimdiye kadar yaptığım Lego Technic serilerinden en zor olan buydu. Özellikle bazı ayrıntılarda elinizi ince noktalara sokarak takmanız gereken yerler mevcut ve bununla birlikte nereye takacağınızı kolay kolay bulamayacağınız ayrıntılarda mevcut bir setti. Şeffaf dört silindir blokları çok hoş gözüküyor. Ayrıca sarı renkteki zincirlerde motosiklete ayrı bir hava katıyor. Setin ilk üç poşetinde dikkat edilmesi gereken zor ayrıntılar mevcut. Dördüncü ve beşinci poşet daha çok dış kasanın makyajı ile ilgili ve oralar biraz daha kolay geçiyor. Gerçek motorun beşte bir ölçeğinde oldukça büyük bir uzunluğa sahip. Vites değiştirme yerlerini o kadar güzel yapmışlar ki vitesi değiştirdiğinizde zincirin dönme sıklığı da ona göre artıyor ya da azalıyor. Ayrıca motosikletin gösterge paneli için üç tane gösterge paneli çıkıyor. Bunları istediğiniz gibi değiştirerek takabiliyorsunuz. Bu büyük motosikleti ayakta tutmak için bir adet padok var ve bir adet de onu ayakta tutan altında motorun özelliklerinin yer aldığı bir stand var. Açıkçası bu seti yaparken çok eğlendim ve odamın en güzel yerinde bunu sergilemekten çok büyük mutluluk duyacağım. Bu seti alıp da yapmak isteyenlere tavsiyem belli zorluklarla karşılaştıklarında yılmasınlar ve yapıma devam etsinler. Setle ilgili herhangi bir sorunuz varsa videonun altında yorumlarda bekliyorum. Buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.